Halklar ve İnançlar Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı H D P Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç, on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde gerçekleşen Malatya katliamının kırk ikinci yıl dönümünde yazılı bir açıklamada bulundu. Onlarca yurttaşımızın yaralandığı, sekiz canımızın katledildiği Malatya katliamı hala acısını koruyor. on yedi Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz akşamında başlayan saldırının ardındaki karanlık eller ve asıl failler kırk iki yıldır aydınlatılmadı. Bu katliamdan sonra Alevilerin önemli bir kısmı Malatya'yı terk etmek zorunda kaldı. Malatya katliamı aynı yılın Aralık ayında gerçekleşen ve yüzlerce yurttaşın katledildiği Maraş katliamının da provası oldu. Malatya'da yaşananlar farklı halkların, inançların, kültürlerin beşiği olan Anadolu ve Mezopotamya topraklarında görülen ve dinmeyen acılardan sadece biridir. Koçgiri, Dersim, Ortaca, Malatya, Sivas, Maraş, Çorum, Madımak ve Gazi katliamları da aynı zihniyetin sonuçlarıdır. Biliyoruz ki bu katliamlarla yüzleşme gerçekleşmedikçe yüzyıllar geçse de açılmış olan yaralar kapanmayacaktır. Geçmişlerindeki acı olaylarla yüzleşemeyen toplumların demokratik ve ortak bir geleceği inşa edemeyeceklerini düşünüyor ve bu nedenle de nefret suçlarının ülkemizde devam ettiğini biliyoruz. kırk iki yıl önce katledilen canları saygıyla anıyor, Malatya katliamını bir kez daha lanetliyoruz.